Evet, merhaba, hoş geldiniz Kadir Hocam.
Merhaba Oğuz Bey, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şimdi bugün yine e, göz hastalıklarıyla ilgili kırma kusurlarından, lazerden bahsedeceğiz.
Evet.
Herkes lazer yaptırmalı mıyım, yaptırmamalı mıyım? Niye, e, hangi lazer, no touch mı? Bir sürü çeşitleri var.
Kesinlikle.
E, kırma kusurlarım neye göre lazer yaptıracağım? Kaç yaşında yaptırmalıyım? Kaç yaşından önce lazer olmalı? Bana olur mu, olmaz mı? Lazer ne kadar gider? O kadar fazla soru var ki. Bu arada WhatsApp numaralarımız da e, hemen ekranın altında. Ben gelen soruları e, hocamıza soracağım.
Tabii.
Ama ilk önce göz kırma kusurları nelerdir?
Kırma kusuru, şimdi kırma kusurunu tam detaylı anlayabilmemiz için ben kabaca bir fizyolojiden bahsetmek istiyorum.
Aha.
Gözümüz orbitamızın içerisinde ve ön taraftan da kapaklarla, kemik kafesinin içerisinde korunaklı bir yapı. E, bu göze gelen ışınlar kornea ve lensimiz dediğimiz e, gözün ön saydam tabakası ve göz bebeğinin arkasındaki lensimizden kırılarak gözün merkezinde A tabakada ışığı algılayan reseptörlere odaklanması gerekiyor. Yani ışığın o reseptörleri algılayacak şekilde odaklanması gerekiyor. Burada bir takım oluşan kırma sorunlarına, yani ışığın kırılmasında oluşan hadiselere biz kırma sorunu diyoruz. Bunlar çok bilinen miyop, hipermetrop, astigmat olabildiği gibi yaşla birlikte özellikle kırklı yaşlardan sonra gördüğümüz presbiyopiyi sayabiliriz kırma kusuru olarak. Yani ne demek kısaca? Merkeze odaklanamaması. Odaklanamamasından dolayı da bulanık görme. E, miyopide e, daha çok oku çocuk yaşlarında tahtayı görememe e, veya araba süren kişilerde karşıdaki levhaları görememe şeklinde e, kendisini belli eden bir bozukluk. E, odaklanması gereken yer gözün ön, ön tabakasında kaldığı için net göremiyor.
Evet.
Hipermetropide ise gözün arkasına geçtiği için odaklan, odak noktası. Bunlarda da daha çok yakına odaklanamama, yakını görmekte zorlanma, özellikle çocuk yaşlarda kitap okuma güçlüğü, okumak istememe gibi şikayetlerle bize başvuruyorlar. Bir de astigmat var. Astigmatta ise göze dik gelmesi gereken ışınların eğri, oblik gelmesine biz astigmat diyoruz. Astigmatta da çift görme, ışıklardan rahatsız olma, özellikle gece araç kullanan hastalar e, bu şikayetlerle bize başvuruyor.
Evet, bazı hastalarımızda biz görüyoruz. İşte birisi yakını e, görmüyor, birisi uzağı görmüyor. Miyop, hipermetrop, astigmat, bunları zaten hep duyuyoruz biz.
Evet.
Burada genetik olarak mı e, mesela bazı e, hastalarda işte beş yaşından sonra işte tahtayı çocuk ilkokulda görememeye başlıyor.
Size bu şekilde geliyor. E, ya da e, işte artık çocuklarımız sürekli ekran başında, işte tablet karşısında sürekli telefona bakıyorlar.
Maalesef.
Bunlardan uzak durmak gerekiyor mu? Veya nasıl beslenmek gerekiyor? Bu göz kırma kusurlarından uzak durmak için. Şimdi gelen sorularda öyle. Çocuklarımızın elinden tableti almalı mıyız? Ya da ne kadar mesafede tutmalıyız? Ya da alamıyoruz. İşte televizyona ne kadar büyük büyük ekranlar var artık. Ne kadar mesafeden bakmalıyız? İşte çocuk diyor dibine geçmiş oturmuş böyle bakıyor diyor. Yani bunlar göz bozar mı? Bozmaz mı?
Daha önce, peki <laughs> sırayla cevaplayalım o zaman.
Sorular bunlar hocam.
Daha önceden e, sıklıkla gördüğümüz nedenler genetik nedenlerdi. Maalesef pandeminin hayatımıza girmesiyle hepimiz evlerde online bağımlısı olduk. Evde kal diyerekten malum online bağımlısı olup tablet, telefonla daha çok vakit geçirmeye başladık. E, bu da göz sağlığını maalesef olumsuz yönde etkiledi. Özellikle çocukluk yaşlarda, özellikle adolesan geçiş dönemlerinde göz yapısı tam oturmadığı için daha çok tabletle, telefonla veya kitap okurken çok yakından bakıldığı zaman miyopide artış gözlemledik. Ve bu pandemiyle birlikte de maalesef hız kazandı. Ne yapmamız lazım? Ee, özellikle çocuklarımızı tabletle tanıştıran bizleriz. Yani ebeveynleriz. Ee, çocuklarımızı olabildiğince tabletten uzak tutacak. Mesela online bir ders mi dinliyor? Buna bir alternatif olarak görüntüyü telefona, televizyona yansıtabiliriz. Televizyondan dersini dinleyebilir veya bir kısıtlama koyabiliriz. Oyun oynuyorsa tamamen kısıtlamayı da çok önermiyoruz. Günlük yirmi dakika, yirmi beş dakika alarm kurup sonrasında e, bu süreyi kısıtlayarak bu te, bu hastalıkların önüne geçmemiz, oluşmasının önüne geçmemiz mümkün olabilmekte. Ee, onun dışında çok ekran karşısında vakit geçiren hastalarımız oluyor. Derecelerin ilerlediklerini söylüyorlar. Burada da e, kabaca böyle yirmi dakika, yarım saat ekran karşısında vakit geçirdikten sonra bir yirmi otuz saniye kadar karşıdaki uzak bir nesneye veya gözünüzü kapatarak bir yirmi otuz saniye dinlendirmelerini tembihliyoruz. Bu da gözü dinlendirip derecelerin değişmesinde bir önlem olarak karşımıza çıkabiliyor.
Evet.
Yani kabaca eskiden genetikken şu an maalesef çevresel şartların etkisinden dolayı biraz çevresel şartlar daha çok belirleyici oluyor de göz kırma kusurlarının artmasında.
Ya ekrandan ziyade peki ışığın da galiba böyle ders çalışıyor. Işığın da yeterli olmadığı durumlarda göz daha çabuk bozuluyor zannedersem.
Işık, ışık daha çok arkadan geldiği zaman yakından bakma ihtiyacı duyuyor hastalarımız.
Arkadan.
Böyle yakından bakıldığı zaman da maalesef derecelerin artmasını indüklemiş oluyor.
O zaman yani çok yakından çekerek değil de ekranı da olsun, tableti de olsun veya işte televizyon izliyorsa da daha uzundan kırk santimden aşağı bakmayacak şekilde ışığı da ona göre ayarlayacak şekilde e, buradan velilere de seslenelim.
Kabaca kırk santim. Evet.
Çocuğunuzun çalışma odasındaki ışık yeterli değilse, onu güzelce göremiyorsa bu göz kırma kusurlarına sebep oluyor diyor e, Kadir Hocam.
Kesinlikle.
Şimdi hocam e, Diyelim göz kırma kusuru oluştu. Bir şekilde ışığı yanlış kullandık.
Evet.
Ekrana yakından baktık. Bazen genç yaşta oluyor bu. Bazen ilerleyen yaşta oluyor. Gözlük mü kullanacağız? Lazer mi yaptıracağız?
Peki, çok sorulan sorulardan bir tanesine geldik o zaman.
Evet.
Ee, şimdi miyop, hipermetrop ve astigmattan bahsettik. Bir de presbiyop vardı. Biz miyop, hipermetrop ve astigmat için konuşacak olursak e, tedavileri nelerdir diye bahsedecek olursam, tedavileri bu her üç yöntem içinde en sık kullanılan tedavi yöntemlerinden bir tanesi, düzelten yöntemlerden bir tanesi gözlük kullanmak. Onun dışında kontak lens kullanımı bu dereceleri düzeltir ama sıfırlamaz. Sadece taktığınız, gözlüğü taktığınız zaman, lensi kullandığınız zaman net görürsünüz. Ama sıfırlamayız bu şekilde. Ee, bir diğer alternatif yöntem de lazer cerrahileri. Ee, uygun göze, uygun lazer cerrahileri yapıldığı zaman lazer cerrahileri insanoğluna gerçekten çok büyük bir armağan diye düşünüyorum. Ee, pandemiyle birlikte, maalesef yaşadığımız deprem felaketiyle birlikte o gözlük takmanın, maskeyle beraber gözlük takmanın ne kadar zor olduğunu izleyicilerimiz de biliyordur. Ee, bir bağımlılığınız var. Yani depremde özellikle yapılan çalışmalarda deprem sonrası lazer cerrahilerine kayışın daha çok olduğu görülmüş. Çünkü deprem korkusu, e, öyle bir durumda gözlüğümü arayacağım yoksa acaba saklanmam mı gerekiyor korkusu. Yani bir bağımlılıktan kurtulmaya iten bir yöntem. O yüzden insanoğluna sunulmuş uygun göze, uygun lazer cerrahisi yapıldığı zaman gerçekten güzel bir armağan olduğunu düşünüyorum lazer cerrahilerine.
Peki bu no touch lazer diyorlar. Yani bu no touch, no touch, no touch, no touch lazer nedir? Yani no touch dediğimiz hiç dokunmadan, kesi yapmadan ya da lazer ne oluyor? Farkı nedir bu no touch lazerin?
Evet, yani şimdi birden fazla lazer çeşidi var. Bu da bu lazer çeşitlerinden bir tanesi. Evet, no touch adından da anlaşıldığı gibi göze dokunmadan yaptığımız bir cerrahi çeşidi. Ee, nedir bu no touch? Ee, daha önce bir nedenle gözüne dokunulmasını istemeyen, gözüne dokunulmasından korkan hastalara uyguladığımız veya bir nedenle kornea yapısının, kornea kalınlığının diğer lazer yöntemlerine uygun olmayan hastalar veya glokomu olan gözüne vakum uygulanarak basınç uygulanmaması gereken hastalar veya göz içerisinde mercek yerleştirilmiş, derecesi kalmış, göze dokunulmadan bir e, derece düzeltilmesi gereken hastalar. Derecesi çok yüksek olan hastalar özellikle bu gruba giriyor. Bu hastalarda daha çok uyguladığımız, bu hastaları da lazer cerrahisinin içerisine aldığımız e, teknolojik bir yöntem. E, ne yapıyoruz no touch lazerde? Lazerlerin genelinde aslında yaptığımız şey gözün o saydam kornea tabakasına yapmış olduğumuz bir şekillendirme işlemi aslında lazer cerrahileri. Lazer enerjisini gözün kornea tabakasına yönlendirerek koordinatlarını belirliyoruz. E, orada bir ablasyon, bir şekillendirme işlemi yapıyoruz. E, no touch da bunlardan biri. No touch'ta diğer lazer cerrahi yöntemlerinde kullan, diğer lazer cerrahi yöntemlerinden farklı olan Göze herhangi bir kesi, herhangi bir vakum, herhangi bir müdahale olmadan sadece hastanın tepedeki ışığa bakarak e, kabaca şöyle dört beş derece için konuşacak olsam otuz otuz beş saniye bir tepedeki ışığa bakarak yaptığımız bir cerrahi şekli. E, dokunuyor muyuz lazer cerrahilerinde? Evet, no touch'ta da dokunmadan kastımız tabii lazer ortamının e, cerrahi hazırlamak için bir takım pamukla kurulama gibi yöntemler yapıyoruz. Ama buradan dokunmadan kastımız herhangi bir kesinin olmaması. Herhangi bir e, göze müdahale, vakum gibi gözü sertleştirecek bir müdahalenin olmaması. E, gayet konforlu, gayet gerçekten e, otuz otuz beş saniye inanılmaz düşük dereceler, e, konforlu ve sonuçların iyi olan e, bir lazer cerrahisi, no touch cerrahisi.
Ben, ben şimdi gelen sorulara bakıyorum. Biz yurt dışından geleceğiz. No touch lazer yaptırmak istiyoruz.
Evet.
No touch lazeri yaptırdığımız zaman bir günde mi oluyor, iki günde mi oluyor, kaç günde iyileşiyor? Hemen görebilir miyiz? Ya da no touch lazerin bir riski var mı? Acaba gözümüze bir e, hasar verir miyiz? Ya da bu no touch lazer ne kadar gidiyor diye çeşitli sorular gelmiş. Şimdi bunları yavaş yavaş e, şey yapalım. No touch lazer yapmak zor mu? Çünkü göz bölgesinde herhalde damlayla yapıyorsunuz uyutmadan.
Evet, damla anestezisiyle.
Genel anesteziyle e, gerek olmuyor. Damlayı yaptığınız zaman göz bölgesi uyuşuyor. otuz otuz beş saniyede yapılıyor.
Evet.
Peki bu ne kadar kalıcı?
Kalıcı kimlere yapıyoruz bir de? <laughs> E, no touch lazerde hastamız geldiği zaman önce bize bazı hastalarımız diyor no touch lazer olmaya geldim.
Evet.
E, öncelikle hangi göze hangi lazeri yapabildiğimizi seçmemiz gerekiyor. Herkese no touch olacak diye bir kural yok. LASIK, LASEK, e, Femtolasik, Smile, No Touch, P R K gibi birden fazla lazer yöntemi var. Öncelikle hastanın hangi göze, gözünün hangi lazere uygun olduğunu bulmamız gerekiyor. Bunun için bir takım korneanın topografisi dediğimiz korneanın kalınlığı, yani gözün saat camı gibi saydam olan tabakasının bir takım testlerini yapıyoruz. Haritasını çıkartıyoruz. Gözünüz evet şu lazere mi uygun, bu dereceler düzelecek, bu lazere mi uygun? Hangisi olduğuna karar verdikten sonra hastayla oturup konuşuyoruz. Evet, size no touch uygun veya diğerleri uygun. E, no touch için yapmamız gereken e, kuralları anlatıyoruz. E, birinci kural, derecelerimizin değişmemiş olması bizim için önemli. Çünkü lazer ilerleyen bir gözü durdurmak, yani göz kırma kusuru ilerleyen bir dereceyi durdurmak için değil, durmuş olan bir dereceyi sıfırlamak için yapılan bir işlem. İkincisi, bu lazer ameliyatına, herhangi bir lazer ameliyatına engel olacak hastalığın olup olmamadığını, olup olmadığını sorguluyoruz sonrasında. Veya gözünde kuru gözü var mı? Önce onu mu tedavi etmek gerekiyor? Bunu sorguluyoruz ve ölçüyoruz, bakıyoruz. Ve bunların hepsi uygunsa, no touch ameliyatına karar verdiysek hastamıza şunu anlatıyoruz. Lazerde neler yaşayacağız? Hastamız lazer olacağı zaman sedyeye uzanıyor. Üzerinde bir lazer cihazı oluyor. Ee, biz daha öncesinden aldığımız bu testleri lazer cihazına yüklüyoruz. Ee, lazer cihazı hastanın gözünü tanıyor ve bir yapay zeka algoritmasıyla gözün tedavi profilini bize çıkartıyor.
Gerisi tamamen cihaza kalmış bir işlem. Zaten adından da anlaşıldığı gibi. Tabii her ameliyatta olduğu gibi göz kapaklarını açacak bir ayraç yerleştiriyoruz. Gözün etrafını silip steril bir örtü örtüyoruz. Ağzı, burnu açık olacak şekilde. Göz cihazı tanıdı, cihaz gözü tanıdı. Sonrasında dediğim gibi biraz önce dört beş dereceler gibi bahsedecek olursam kabaca otuz otuz beş saniye gibi bir sürede herhangi bir dokunma olmadan hasta sadece ışığa bakarak e, bir yapılan bir işlem. E, ağrı hissetmiyor ameliyat sırasında. E, aynı seansta iki gözü birden yapıyoruz. Bir göz e, opere olduktan sonra e, gözün üzerine şeffaf bir kontak lens yerleştiriyoruz ki iyileşirken göz kapağının kapanıp açılmasıyla oluşan sürtünmeden dolayı pürüzsüz iyileşsin, koruma amaçlı kontak lens yerleştiriyoruz. E, konforlu bir işlem, kabaca dört beş dakika süren bir işlem. E, sonrasında hastaya bir gözlük veriyoruz. Ertesi gün kendi gözünü, e, aslında gözünü kendisinden koruması açısından insanlık hali hepimiz elimizi gözümüze atıp ovuşturabiliriz. Çünkü mikro cerrahi yapıyoruz, hassas bir işlem yapıyoruz ve bu şeklin kalıcı olmasını istiyoruz.
Peki hocam, kaç yaşından itibaren bu yapılır veya yapılmaz? Yani siz çok yaşlısınız, korneanız ince, bunu biz size lazer yapamayız diye geri gönderdiğiniz hastalar oluyor mu? Ya da çok erken, yaşın küçük diye gönderdiğimiz oluyor mu? Burada e, herkes lazeri duyunca ya ben daha iyi göreyim, kartal görüş vesaire falan da reklamlar oluyor. Yani acaba herkes uygun mu buna? Yaş aralığı açısından, göz açısından konuyla da ilgili herkes olmak isteyen herkes olamıyor herhalde. Onun bir topografisi çekiliyor.
Peki, aynen öyle.
Yaş aralığı da önemli. Onu da soruyorlar.
Şimdi no touch da olsa, şimdi belli kriterler var no touch lazerinde. Daha önce belli bir kornea kalınlığının altına maalesef hiçbir şey yapamıyoruz deyip gönderebiliyorduk hastalarımızı. Şimdi no touch teknolojisiyle birlikte o maalesef o yapamadığımız, lazer yapamadığımız hasta yelpazesini de içine alan o grubu da e, düzeltebilecek bir yöntem, bahsettiğim bir yöntem. E, onun da sınırları var ama neredeyse hasta profilinin yüzde doksan dokuzunu kapsıyor diyebilirim. Tabii herkese no touch olacak diye de bir kural yok. Buradan bu çıkmaması lazım. Tabii yaş sordunuz bir de. E, gözümüz e, belli bir gelişim aşamasında. Bu aşamasının durmuş olması bizim için kriter, biraz önce bahsettiğim gibi. Bu da kabaca on sekiz on dokuzlu yaşlara tekabül ediyor. on sekiz on dokuz yaşından sonra göz derecelerimiz durmuşsa, e, onu bazı yaptığımız testlerle anlayabiliyoruz. Durmuşsa e, no touch lazer olmazda herhangi bir sakınca yoktur. Ve üst sınırı var mı diye sorarsanız üst sınırı e, katarağı yoksa hastanın üst sınırı yok.
Anladım.
Ama kabaca böyle kırklı kırk beşli yaşlara kadar daha sıklıkla yaptığımız bir cerrahi.
Mesela bir altmış yaşında, yetmiş yaşında e, yapılabiliyor mu bu yoksa
Genelde o yaşlarda katarakla beraber eşlik ettiği için o tip durumlarda farklı cerrahiler düşünebiliyoruz.
kataraktı? O zaman başka akıllı lensler, katarak cerrahileri vesaire.
Aynen, farklı cerrahiler.
O zaman ben lazeri kırk yaşına kadar, kırk beş yaşına kadar yapılabilir diye diye anlıyorum.
Kabaca öyle düşünebiliriz.
Hocam çok değerli bilgileriniz için e, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.